Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni spoiler'ı söyleyeceğim. Yeni spoiler'den bir, yani sizlere bir pet söyleyeceğim. Yeni bir pet geliyor. Bunun kanıtlarını da sizlere söyleyebilirim, gösterebilirim. Aslında yılbaşı güncellemesi bekleniyor. Aslında bu pet yılbaşıyla bir alakası yok gibi. Ama belki böyle araya bir güncelleme katınca o pet gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi o pet'i göstereceğim. İlk başta sizlere kanıtlarından birini göstermek istiyorum. Yani ben bir pet şeyine bakarken buldum. Bununla ilgili videolar çeken var mıdır tahmin etmiyorum. Yani bence yoktur ama bilmiyorum. Şimdi sizlere göstereyim. Şurada gördüm. Yanlış yere bas. Hemen şunu şuradan bir başa alalım. Yeniden çıkıp gireceğim. Neredeydi arkadaşlar? Şu. Burada mıydı? <clears throat> Pek emin değilim ama bir bakınalım. Sizlere kanıtlamak istiyorum. Şuradan hemen bulalım. Burada değilmiş. Şuradan bir de bakalım. Sizlere kanıtlamak çok istiyorum. Gördüğünüz gibi tabiası <laughs> vardı tabii ki de maalesef ki verdim. Ama pams aldım, bence güzel. İnanmıyorum, bakımlı köpeğim mi varmış? Arkadaşlar onaylayınca ne oluyor? Sizin bir fikriniz var mı? Onayladım gitti. Onayladım <laughs> neyse. Devam edelim. Nerede hemen bulayım. Siz sıkılmadan ben bulup... Evet arkadaşlar, buldum. İsterseniz çıkıp tekrar gireyim inanmayanlar varsa. Gördüğünüz gibi burada size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir tavşan geliyor. İki ayaklı tavşan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanıtı burada arkadaşlar. Tabii ki de ben bunları araştırırken buldum. Arkadaşlar gerçekten de inanamadım arkadaşlar. Ve iki ayaklı tavşan da mı geliyor <laughs> dedim. Hepsinin iki ayaklısı geldi. Admin iki ayaklı petlere takmış bence. Şimdi arkadaşlar sizlere ben böyle bir oyun oynarken fark ettim. Sizlere o fotoğrafı hemen şuradan Şu yana koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Sizleri de yana fotoğrafını hemencecik koyarım. Evet arkadaşlar, ben de inanamadım. Evet ama geliyor. O zaman arkadaşlar ve arkadaşlar şu hani bir tane kreatör book'u göstermiştim ya, onu yaptım. Videolarımda da kullanırım demiştim zaten. Öyle bug yapmıştı gerçekmiş gibi inandırmıyorum yani. Ve arkadaşlar ben bu kıyafeti niye seçtim? Arkadaşlar çünkü bence artık o kıyafetlerden sıkılmışsınızdır. Bu yüzden bu kıyafeti seçmeye karar verdim. Bu kıyafette devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, zaten spoilerler de artık gelir diye umuyorum. O zaman arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.